Merhabalar arkadaşlar. Bugün 8 Aralık Perşembe. Bugün biraz daha iyileştiğimi düşünüyorum. Bence iyileştim. Şimdi saat 8:50, 9.25'te iş mahkemesinde, 9.30'da icrada, 9.45'te Asliye Hukuk Mahkemesi'nde duruşmam var. Üçüne de zaten zamanı bükemeyeceğim için yetişemeyeceğim. Bekletme verdim. Yine koştur koştur hepsine girmeye çalışacağız. Bakalım. Arkadaşlar tahmin etmişsinizdir. Diğer tüm adliyelerin de plaza olduğu gibi burası da çirkin bir plaza. Aslında eskiden otelmiş burası. Sonra otelden adliyeye çevirmişler. İlk başta altında restoran vardı. Ama sonrasında altına restorantı kapatıp Çağdaş Market açtılar. Böyle bir adliye işte. Burası da iş mahkemesi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ankara Adalet Sarayı ve Çağdaş Market. Adliye de burası. Şimdi yanlış anlamayın arkadaşlar. Çağdaş Market'i ben de seviyorum. Sebzeleri çok taze oluyor. Güzel oluyor. Hani biz de hep oradan alışveriş yapıyoruz ama adliyenin altında olması saçma bir durum bence. Neyse şimdi iş mahkemesindeki duruşmadan çıktım. İcra hukuktaki duruşmamı, icra cezadaki duruşmamı bir arkadaşım sağ olsun yardımcı oldu. O girdi. Asliye hukuktakine de Kardelen kankam girdi. Ve bugünkü duruşma rutinimizi de tamamlamış olduk. Şimdi buradan bir bankaya gitmemiz lazım. Sonra da ofise geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bankaya gitmeden önce Kardelen Coşkun'u almam gerektiği aklıma geldi. O yüzden onu almak için Ziya Adliyesi'ne gidiyoruz. Çünkü bankada birlikte ortak hesap olduğu için birlikte işlem yapmamız gerekiyor. Onu alacağım. Oradan bankaya gideceğiz. Bilmiyorum artık, belki Kardelen Coşkun'un çil çil altınları, külçe külçe altınları falan varsa onlar için de bir iki işlem yapabiliriz. Bu arada dünkü videoda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Kardelen kankam ve kendim için araba kokuları almıştım. Hepsine çöktü, sadece bunu bana verdi. Başka kalmadı. Ama bu da tam beni anlatan bir araba kokusu gerçekten. Şimdi Kardelen'i beklerken ufak bir rimel süreceğiz sadece. Makyaj yapmayacağız açıkçası. Benim makyaj anlayışım sadece rimel sürmek bu arada. Yani başka yüzüme herhangi bir şey sürmüyorum. Çok nadir de bir ruj falan bir şey sürüyorum. Kardelen kankam bunu duyunca beni yine pert edecek ama kızıyor bana çünkü sürekli bu konuda. Beklerken lip balm sürüp hasta halimden birazcık çıkmam lazım. Çünkü arada bir telefon geldi ve bir yere gitmemiz gerekiyor şu an. O gittiğimiz yerdeki kızların hepsi çalı bacaklı, 34 beden ve full makyaj gezdikleri için hani ben böyle gidersem Kardelen muhtemelen beni ortaklıktan fesheder. Hatta boğazıma yapışıp beni boğabilir. O yüzden o gelene kadar bir iki bir şey yapacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Sadece kolundan çıkartıp kasaya koyacaksın. Yani çok bir şey yapacak bir halin yok. Arkadaşlar Kardelen Coşkun yani o şeyi asla sevmiyor, bankaya gitmeyi olayını. Kendisi şu an bir köşede oturdu kenarda. Tarlası yanmış köylü gibi bekliyor. Zaten orada oturuyor. Masum bir şekilde. Evet arkadaşlar, ben yine bildiğiniz gibi köşeme geldim. Ofisime girdim. Kardelen kankamın kargoları gelmiş. Bugün kargo açılışı çekmedik. Çünkü borcam almış kendine.
Ya arkadaşlar bakın, ben o borcamları ilk şeye attığımda çok ucuzdu. Paşabahçe'ye indirime girmişti. Birkaç tane altın lira var, ihtiyacımız var. Yani ne diyeceğiz, taş mı yiyeceğiz yani?
Hani gören de her gün 20 kişiye yemek çıkaracak zanneder. 20 tane borcam almış. Kutu böyle set olarak üçlü borcamların karesi, dikdörtgeni, yuvarlağı, kapaklısı, ovali, düzü, kenarı büzgülüsü her şeyinden üçer tane var. Üç boy var. Hani catering şirketi kursak.
Ya bırak. Annene sor bakayım borcam mı boşa mı diyormuş. Yüksel teyze.
Annem geldi bu arada.
Borcam aldım Paşabahçe'den, indirime girmişti. Pakize bana kızıyor, boşa aldın diyor. Sanki catering şirketi misin diyor.
Anne hepsinden üçer tane almış. Duydun mu?
Olsun, ben çok kullanıyorum Yüksel teyze. Onu sunum için kullanıyorum ben. Ağzı kapaklı borcamlar oluyor ya şöyle. Ondan var. Sonra soğuk tatlı yaparken revani falan yapmak için şöyle cam tepsi.
Tatlılar.
Hı hı. Ondan sonra bir tane de kulplu olan da var.
Anne.
O da salata.
Teyze getirirlerdi onu nasılsa borcam.
Anne. Anne. Allah aşkına yok, onu yapmayalım.
Şu saçmalıkları yapayım mı?
Hiç gerek yok.
Arkadaşlar bıçağımız değişti. Bıçak şöyle bıçak.
Evet, zaten onlar vardı. Kardelen olmadığını iddia ediyordu ama.
Şöyle açtım ben şunu.
Biraz önce <clears throat>
Zımbırtılarını yaptım. Arkadaşlar bu baharat takımı şeysi. Bilmiyorum yani kırık var mı diye bakacağız.
Böyle yazıları.
Bakacağız işte kırık var mı?
İsot koymuşlar. Kardelen senin isotun yoksa ben alayım sana isot hediye.
Ha, bu kapağı plastik, şeyi cam.
Ama plastik mi? Aa, öyle köylü şeyleri.
Daha iyi bence, kırılmaz gibi.
Zaten hani düşürdüğün zaman kapağını düşürmüyor ki yani. <laughs> Direkt kavanoz düştüğü için.
Şimdi birinci kavanozumuz gayet başarılı. Deneyelim.
Ha, bildiğin normal şey kavanozu bu. Kız bu normal kavanoz. Ha, anladım.
Bak.
Sadece kapağı var.
Bence çok tatlış. Güzel bir uydurmasyon.
Allah ağız tadıyla kullanmayı kabul et, nasip etsin kardeşim. İsot koyacaksın ama içine ağız tadıyla kullanırsın. Şeker falan da koyarsın. Mesela burada çay yazıyor.
Kanka ben sadece cam almam.
Çay koyulmaz buna. Yani şunun içine zaten bir kullanımlık çay alır bu.
Yok kanka, ben bunu zaten 3 tanesini bir günde içerim yani.
<laughs> Bir demliklik çay aynen.
Hani çay koymam, onu başka şey yapıştırırız.
Gerek yok.
Kırık var mı diye bakıyorum. Ağızlarını kontrol ediyorum. Şimdi kutumuz daha var ama.
Arkadaşlar siz böyle görüyorsunuz ama aslında böyle. Evet, Kardelen Coşkun baharatlıklarını kaldırıyor arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi ve beğenmeyi ve videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Ya lütfen şu beni arayıp da şunu şöyle yapsaydın diyenlere sesleniyorum. Bir saniye bakın. Hangi kamera? Şu kamera mı?
Evet.
Şu.
iPhone'um çok kameralı da.
Evet arkadaşlar, açın güzelce kendiniz yorumunuzu yapın. İyi yapın, kötü yapın ama bir şeyler yazın. Bu önemli bir şey yani.
Evet, bizi arayıp söylüyorsunuz ya, bunu YouTube'dan yazın ki görelim.
Hani bunun bir anlamı yok yani. Biz aradığımız hiçbir şeyi, biz bunlara şey yapmıyoruz.
Çünkü videoları ben editlemiyorum. Editleyen kişinin görmesi gerekiyor. Neyse, sonuç olarak bugün çok garip şeyler yaşadık Kardelen'le birlikte.
Ben hala atlatamadım, evet.
Bunları maalesef ki size söyleyemiyoruz. Çünkü müvekkillerimizin meseleleri olduğu için. Hani ayıp olur söylersek. Biliyorsunuz avukatlık sır küpü olmaktan ibaret. Müvekkilimiz istese dahi onun sırlarını söylememe hakkımız var. Yani böyle bir şey. Ama çok değişik şeyler yaşadık. İnşallah hayır olur diye düşünüyoruz. Çünkü olmazsa çok büyük sıkıntılar olacak arkadaşlar.
Ülkemiz genel.
Yani umarım bizim duyduklarımız doğru değildir diye dua ediyoruz şu an. Görüşürüz.